Bükreş'in kalbinde zarif bir pasaj gibi görünen ama derinlerinde sırlar saklayan bir yer var. Evet, burası Macca Pasajı. 1891'de açıldığında iğ şeklindeki tasarım ve sarı cam kubbesiyle şehre bambaşka bir hava kattı. Gün ışığı içeri süzüldüğünde pasaj altın rengi bir parıltıyla aydınlanırdı. Ama ihtişamının ardında karanlık bir hikaye gizliydi. Rivayetlere göre pasajın altında gizli tüneller uzanıyor. Bu tüneller bir konağa açılır ve burada adını kimsenin söylemeye cesaret edemediği gizli bir cemiyet toplanırdı. Bugün bile zemindeki garip taş izleri, kapanmış kapılar ve halkın anlattığı fısıltılar bu efsaneyi canlı tutuyor. Gece yarısı pasajda yürürken ayaklarınızın altında yankılanan sesler. Kim bilir, belki hala o tünellerden geliyordur. Ve işte asıl soru burada başlıyor. O sesleri duyduğunuzda gerçekten yalnız mısınız? Belki görmediğiniz bir çift göz sizi karanlıktan izliyordur. Belki de adımlarınızı takip eden biri hala o tünellerin derinliklerinde dolaşıyordur. Unutmayın, bazı kapılar kapalı kalmalıdır. Çünkü bir kez açıldığında ardında kimlerle yüzleşeceğinizi asla bilemezsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.